Bugünkü analizimize e, ana vatanından sürgün edilen bir ailenin yanında taşıyabildiği sadece iki şeyle başlayalım.
Bir avuç toprak ve bir dal parçası.
Aynen öyle. Düşünsenize, tüm dünyanızı geride bırakıyorsunuz ve yanınıza sadece bunları alabiliyorsunuz. Elimizdeki kaynak Ekrem Hayri Peker'in Zekeriya Efendi adlı kitabı da tam olarak bu dokunaklı imgeyle açılıyor.
Evet.
Bugün bu kitap üzerinden Kafkasya'dan Osmanlı topraklarına uzanan o büyük Çerkes sürgününü ve bu trajedinin ortasında bir topluma liderlik eden Zekeriya Efendi'nin hikayesini konuşacağız.
Evet, bu aslında sadece bir biyografi değil, çok daha fazlası. Kaynağın kendi ifadesiyle bir soykırım olarak tanımladığı bir olaydan bahsediyoruz.
Oldukça ağır bir tanım.
Öyle. on dokuzuncu yüzyılda Rusya'nın Kafkasya'yı işgaliyle başlayan ve milyonlarca insanın evini, yurdunu terk etmek zorunda kaldığı devasa bir trajedi bu.
Ve Osmanlı İmparatorluğu'na sığınıyorlar.
Hı hı. Sığınan bu insanlar Balkanlardan Anadolu'ya, Suriye'ye kadar çok geniş bir coğrafyaya yerleştiriliyor. İşte bu kitap o büyük acıyı ve yeniden tutunma mücadelesini Bursa Mustafa Kemal Paşa'daki Güvenköy'ü özelinde neredeyse bir belgesel tadında anlatıyor.
Yani o soyut tarihi bir anda elle tutulur hale getiriyor.
Kesinlikle. Kişisel tanıklıklarla.
Ve bu elle tutulur hikayenin tam merkezinde de Zekeriya Efendi var. bin sekiz yüz seksen doğumlu. Yani bu büyük göç dalgasının hemen ardından.
Evet, tam ortasında sayılır.
Kendisi hani basit bir din alimi ya da tüccar değil. Özellikle Kurtuluş Savaşı yıllarında devlet otoritesinin zayıfladığı o kaos döneminde halkının güvenliği için sorumluluk alan gerçek bir lider.
Doğru.
Kaynakta onun karakterini ortaya koyan müthiş bir anekdot var. Bölgenin korkulan eşkıyası Sünlüklü Davut, Zekeriya Efendi'ye bir tehdit mektubu gönderiyor, haraç istiyor.
Mektuba verdiği cevapse inanılmaz, değil mi?
Kesinlikle. Mektubu alıyor, arkasına sadece şunu yazıp geri gönderiyor. Benim silahım keçi boku atmıyor, istediğin yerde hesaplaşalım. Hodri meydan.
Müthiş. Ya bu iki cümle bile o dönemde nasıl bir karaktere, nasıl bir cesarete sahip olduğunu anlamak için yeterli.
Bu sadece bir adama kafa tutmak değil aslında.
Değil değil, bu bir topluluğun onurunu ve varlığını koruma beyanı.
Tam olarak bu. Ve bu direniş ruhu sadece liderlerinde değil, topluluğun kimliğinin her zerresinde var. Sadece hayatta kalmaya değil, kim olduklarını unutmamaya da kararlılar.
Bunu kurdukları köyün isminde bile görebiliyoruz zaten.
Evet.
Köyün adıca adı Guyame, anlamıysa gönül kokusu, özlem kokusu.
Hasret kokusu. Düşünebiliyor musunuz? Kurdukları yeni yuvaya kaybettikleri ana vatanın hasretinin adını veriyorlar.
İşte bu, o travmayı ve o kimliği her gün, her an canlı tutan psikolojik bir çaba aslında.
Yani kimliklerini sadece kalplerinde değil, yaşadıkları yerin adında, yemeklerinde, her şeyde yaşatmışlar.
Kaynakta o meşhur Çerkez peyniri veya haluk gibi yemeklerden de bahsediliyor.
Evet, evet. Bunlar sadece karın doyuran şeyler değil, aynı zamanda ana vatanla, kültürle kurulan o kopmaz bağın birer sembolü.
Tam olarak öyle.
Bu, bir topluluğun travma sonrası kimliğini nasıl koruduğunun ve yeniden inşa ettiğinin canlı bir dersi gibi. Geleneklerini, dillerini, sosyal yapılarını ve evet o eşsiz yemeklerini de yanlarında getirip yeni topraklarda yeniden yaşartıyorlar. Bu sadece bir göç hikayesi değil, kültürel bir hayatta kalma destanı.
Özetle bu kitap bize bir avuç anavatan toprağıyla yola çıkıp Anadolu'da kök salan bir halkın direncini, Zekeriya Efendi gibi cesur bir liderin şahsında anlatıyor. Hem çok büyük bir kaybın hem de sarsılmaz bir yeniden başlangıcın öyküsü.
Kesinlikle.
Ama bu durum Osmanlı'nın rolü hakkında da bazı ilginç soruları akla getiriyor, öyle değil mi?
Elbette. Ve bu kaynakların size düşünmeniz için bıraktığı en kilit soru da bu zaten. Bir imparatorluk yerinden edilmiş, savaşçı kimliğiyle tanınan bir halkı topraklarına kabul edip onları stratejik bölgelere yerleştirdiğinde bu sadece bir yardım eli midir? Bir merhamet göstergesi midir? Yoksa işin içinde başka bir hesap mı var?
Aynen öyle. Yoksa aynı zamanda imparatorluğun demografik yapısını güçlendirmek, sorunlu sınırlarda kendine sadık tampon bölgeleri oluşturmak için yapılmış hesaplı bir hamle midir? Bu yerleşim politikası hem yeni gelenlerin hem de o bölgedeki mevcut halkın kimliğini nesiller boyunca nasıl şekillendirir?